Herkese merhaba arkadaşlar, güzel Minecraft Survival Games yanımda Efe var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Kanka neredesin?
Kanka gerizekalı gibi sabahtan beri ne yaptığımı anlamıyorum.
Geri zekalı gibi sabahtan beri ne yaptığını anlamıyorsun, çok güzel. Kanka ben bir yerlere kaçıyorum, bir yerde buluşuruz. Al işte ya, peşimden geliyor nonoş.
Tamam. Abi çok target atıyorlar.
Arkadaşlar ee, Efe'nin kanalının açıklamasından bulabilirsiniz. O da Hunger Games videoları, ee, Minecraft videoları çekiyor yine. Kanka sen başka videolar çekecek misin?
Kanka bed var, star, sky var, sky var. Sky.
Var ya bir tane kılıç çıksın seni yaşatmayacağım, biliyorsun değil mi adamım? Bekle dur. Ben şuradaki kılıç chest'ine gideyim.
<gasps> Kanka iki kılıçlıyı kestim. Allah çarpsın elle.
Elle.
Evet.
Helal. Ölme de mal gibi.
Ortaya gelir misin?
Ne?
Kılıç atacağım.
E, çubuğun var mı? Tamam ben kendime kılıç buldum.
Yok.
O, gel bakayım buraya, gel gel.
Ortaya gelmeye çalış.
Bekle oğlum, ben şunu öldüreceğim. İki saattir beni kovalıyor. Öldürdüm tamam.
Ortaya gel.
Kılıcını gösterme kimseye.
Tamam. Ama ben A F K öldüreceğim.
A F K mi var lan?
Ha, beleş kill on dört kill oldu.
Toplam kiline nereden bakılıyor? Ortadayım, stick var mı?
Yok kanka. Şu chest'i şu chest'e kılıç doldurdum.
O sen misin?
Bunlar...
Var onlar bende.
Ama şey yoktu. Bu, e, neydi onun adı? Deri bağ pantolon. Abi bu nasıl bir...
Deri baban dolun mu? Kanka server, server iyi hoş da kanka. Çok lag var be.
Arkadaşlar server'ın I P'yi Taha'nın kanalı ya bu videonun altında bulabilirsiniz.
Açık, açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Neredesin lan?
Ee, sen neredesin bebeğim?
Ortadayım ben.
Kanka yalayayım mı seni? Kanka yukarıda Samanyolu ses şeyi geliyor. Allah çarpsın.
Tamam kanka. <laughs>
<laughs> Dı nı nı nı.
Ben gidiyorum ya. Üf.
Ortaya gel şey atayım oklayay.
At bakayım neredesin? Ortadayım ben.
<laughs> Atıyorum ya, görmüyorum. Gel kanka acil yemek lazım bana.
İpneye bak, teker teker atıyor bir de. Al.
T Ş K.
B S G adam var.
Aa, ben keseyim mi?
Ya salak mısın ya? Ben keseyim mi diyor.
G G. Adam var.
O taş kılıcı bana vermedin ya. Nereden adam?
Kanka vurma.
Tamam lan, tamam tamam. Adamı ben kesiyorum, taş kılıcı bu alıyor. Ne kadar ipne birisin lan.
O zaman gönüllerin fedaisi. Gel lan buraya.
Yok lan istemiyorum. Oo. Sen var ya adamsın adam. Nasıl bir konuşma bunlar?
<laughs> Beni
Çok mu ipneyim lan ben acaba?
<laughs> Kanka çok iyi.
Benle gel.
Arkadaşlar Taha'nın kanalı şu anda size bir şey diyeyim mi?
Kanka.
Ee, hatta ben intro kanalı da açmayı düşünüyorum. Böyle intro yapacağım, animasyonunu falan filan.
Aynen intromu ee, bu push bana yapacak. Kanka onu bana ver.
Neyi?
Uza. Kaskı ben aldım. Suya düş lan. Suya düş Memoş.
Şerefsiz.
Kanka Ender Pearl'üm var. Yanlışlıkla bir de Ender Pearl'ü atıyormuşum.
<laughs> Ee, aklıma birisi geldi.
Yemek yiyeceğim de. Gel gel.
Aklıma birisi geldi.
Tamam söyleme.
Söylemem. Telif yemeyelim. Eski videolarımız aklıma geliyor. Dur lan F üç A yapacağım. Ulan bir sekizde bende F üç A yapılıyor. Teşekkür. Gel kanka.
Bende daha mapler de olmadı. Bu nasıl, bu ne boktan bir server lan.
Aynen aynen öyle. Ay bak burası.
Ben gidiyorum ortaya ya. Ben yine ortada bekleyeceğim.
Kadın galiba Samanyolu izliyor.
Kanka. Toplam yedi kilo öldürmüşüm.
Ben de on beş.
Tüm oyunda. Evet kanka.
Wins bir, Wins bir.
Arkadaşlar iki oyun oynuyoruz. Yani bu ikinci oyunum. O da bir Efe'ye çıkardık videoyu. Şimdi bana çıkarmaya çalışıyoruz. İnşallah da video çıkar. Kanka ben...
Arkadaşlar bu, bu serverda gerçekten video çıkarmak zor değil. Kolay da değil. Bazı bazen prolar oluyor, bazen olmuyor yani böyle. Taha bir dursana yerinde.
Kanka bir... Malsın oğlum sen. Beni de yakıyorsun.
<laughs> Kanka.
Öl geber. Öl geber.
Öldürme. Kanka çok az canım var. üç kalp. Allah çarpsın üç kalp.
Yemek ye.
Yemek yedim full şu anda.
Neredesin? Oğlum ortada bekleyemiyor musun sen?
Kamyon.
Götünde kurt mu var?
Araba araba kullanacağım ya.
Mal ya bu çocuk otobüse girmiş.
Daha okula gideceğim salak şey. Aptal. Kanka video çıkaracağım ya, şunları al bak.
Ha iki kişi var.
Kanka. Aha. Kanka keseriz. Koş.
Amına ne onu demeyeceğim. Kanka bekle yemek yiyeyim ya. Şuna bak lan, ayakları götüne vura vura kaçıyor.
<laughs>
Kaç oğlum kaç lan. Seni orada var ya, seni orada var ya kanka.
Kanka kaç.
Bir kişi gitti.
Onu da sen kes.
Evet adamım, evet evet evet. Ben biliyorum, yarım kalp var, yarım kalp, vurma bir daha.
Yanlışlıkla.
Yarım kalp bıraktın nonoş.
Demirin var mı demir?
Neyse arkadaşlar gönderdim. Ee, aynen kanka, bir saniye kapıyı kapatıyorum.
Kanka on saniye, on saniye, on saniye.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon düşüyordu ama.
<laughs>
Nerede lan bunlar? Oo, üç kalbim varmış lan benim. Kanka dal, dal o adama.
Dur kanka. Benim ben de öldüm.
Öldün mü?
Dikkat et. Aynen kanka.
Mükemmelsin o zaman.
Adamın çok adam çok komik. Kesersin şeyle, okla yayla. Adam güçlü değil, giymesin zırhları.
Gelsene bir kere. Allah için bak gel.
Ka- kanka adam biraz noobs.
Noob da niye ölüyorsun o zaman düdük? Mal mı lan bu?
Bunu ölmedim ki, diğerini öldüm. G G.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, Efe'nin kanalı açıklama kısmından bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.